Mutlu kalpler. Çocuk sesler bilirim. Nehirlerden taşan, çağlayanlar gibi coşkun. Denizlerde süzülen dalgalar gibi beyaz. Masumiyet kokan gülümsemeler bilirim. Çemberleri kardeşliğe dönen bisikletler. Çiçek çiçek açan tomurcuklar gibi mutluluğa açılan tatlı eşikler. Sohbetlerin yudum yudum suya dönüştüğü, damla damla güneşe özümseyen, uçurtmaları gökyüzünü şenlendiren, kaydırakları hayallere yollar ören çocuk sevinçler bilirim. Parmak izleri hayat okunan eller, avuçlarını rengarenk kelebeklerin doldurduğu, kuş cıvıltıları eşliğinde büyüyen, ağaçları yapraklarla bezeyen mutlu kalpler bilirim. Hüzünleri şenliklerle değiştiren, ilmek ilmek, lime lime sevgi ören, evrene güzellik eken çocuk yüzler bilirim.